Efendim merhabalar. Bugün para vereyim mi? Para vereceğim mi? Para verilesi bir oyun mu? Bunu irdeleyeceğimiz oyun The Last Guardian. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Sony'nin exclusive bir oyunu Last Guardian. Biliyorsunuz Ico ve ya da Ico ve Shadow of the Colossus yapan ekibin yaptığı bir oyun. Ama her zaman bilindik formatların dışında bir inceleme olacak bu. Bilindik formatlara biraz saklıyorum yani. Biraz daha sıra dışı demesem bile sıra dışına yakın bir inceleme olacak. F-15 seyrettiyseniz bilirsiniz. Para vereyim mi? Konseptimiz şu. Belli sorular soracağım ve bu belli sorulara yanıt arayacağım. Bu yanıtlarla da oyuna para verip vermemiz gerektiğini bulmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyorum. Soru 1. Hocam bu oyunun konusu nedir? Bu oyunun konusu eğer daha önceki oyunlara aşinaysanız biraz bilinmezlik içeren bir konu. Biraz böyle hikayeyi sen çöz hacı, biz öyle her şeyi vermeyiz kafasında ilerleyen bir konu. Ama önceki oyunlara nazaran biraz daha açık ediliyor bazı şeyler. Ama temelde bir çocuğun, fantastik bir ortamda bulunan bir çocuğun devasa bir hayvan olan ilişkisini konu alıyor. Ve bu hayvanla birlikte bir mekandan kaçmaya çalışmasını konu alıyor. Temelde konumuz bu. Hayvan, Trico isimli bu hayvan bayağı büyük bir abimiz. Tilki mi desem, kedi mi desem, sevimli kerata, devasa olmasına rağmen yani 20'ye 10 bir boyut olmasına rağmen bayağı sevimli de bir kerata. Bu çocukla da bir ilişkisi var. Oyunumuzun özü de zaten buna dayanıyor. Bu ilişkiyi kuvvetlendirmek, bu ilişkiyi güçlendirmek, bu ilişkiyi besleyecek hareketler yapmak, bunlar önemli şeyler ama çok uzatmayayım bu olayları. İkinci soruya geçeyim. Soru 2. Hocam benim hayvanlarla aram yok. Bu oyunu alayım mı? Şimdi hayvanlarla aran yoksa bu oyunu alma kardeşim. Açık ve net. Hayvan sevmeyen insan bu oyunu da kolay kolay sevemez. Çünkü bu hayvan, Trico denilen bu hayvan oyunun başında bir illet. Bir illet. Yani illet demeyeyim, sevimli kerata dediğim gibi ama dediklerinizi yapmaz, komut dinlemez. Diyorum ki zıpla. Trico zıpla. Oyunda böyle bir sistem var. Baya R1'e basılı tutarken üçgen yapıyorsunuz, zıpla diyorsunuz. Yani şuraya zıpla Trico. Allah aşkına şuraya zıpla Trico. Oğlum zıpla lan. Zıplamıyor. Hayvan bayağı zıplamıyor ya. Bu hayvan beni deli etti oyunun ilk 2-3 saatte. Hatta bu hayvan yüzünden oyunu takılıp geçemedim zannettim. Meğersem hayvan benim komutlarımı dinlemiyormuş. Sonradan araştırdığıma göre şöyle bir sistem varmış oyunda. Hayvan ilişkinizin başlarında dediklerinizi kolay kolay yapmıyormuş. Ulan böyle mekanik olur mu diyenleriniz varsa eğer olmaz kardeşim. Aslında olur da olmaz. Şundan dolayı olmaz. Sistem güzel geliyor kulağa, eyvallah. Ama hayvan komutumu dinlemediği için oyun bu arada size şey demiyor ya. Hayvan komutunuzu dinlemez, aklınızda olsun falan demiyor. Oyun her zamanki kafasında, her zamanki yapımcı kafasında bırakıyor kendini. Yani bırakıyor, sen çöz diyor yani. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hayvan komutu dinlemediği için ben yapılacak şeyin o olmadığını zannediyorum. Yani hayvan oraya zıplamıyor. Demek ki oraya zıplamayacağız diye düşünüyorum. 2 saat geziyorum. Sonra ulan Allah Allah bir yer bulamadım gidecek diyorum. Zıplasan oğlum diyorum. Bu sefer zıplayası geliyor. İyi de oğlum ben bunu çözene kadar 2 saat boş boşuna gezdim.
Bu biraz sinir bozucu. Yapımcı firma. Bu biraz sinir bozucu. Soru 3. Hocam ben çocuk sevmiyorum, bu oyunu alayım mı? Ulan sen de hiçbir şey sevmiyorsun güzel kardeşim. Çocuk sevmiyorsun, hayvan sevmiyorsun. Ne insafsız ne duygusuz bir insansın lan. Sen de alma. Ana karakter çocuk ve ana karakterin bazı hareketleri sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. Ana karakter ya çok yavaş yürüyor. Yani bayağı böyle böyle yürüyor ya da koşuyor. Arası yok. Ve bu kamera açısı gibi problemlere yol açıyor. Şöyle problemlere yol açılıyor. Kamera sapıtıyor. Şimdi sağ analoğu çevirdiğiniz zaman önce yavaş yavaş dönüyor, ardından bir anda hızlanıp ebesinin nikahına kadar tur atıp geliyor. Şimdi böyle olduğu zaman büyük sıkıntı. Neden? Kamerayı rahat hareket ettiremiyorsun çünkü. Soru bilmem kaç. Hocam nasılsın? Bu konumuz değil. Soru 82. Hocam FIFA kariyer ne zaman gelecek? Ya oğlum bunun konuyla ne alakası var ya? Bu hafta içerisinde gelecek işte. Soru 86. Hocam PlayStation 4'üm yok, bu oyunu alayım mı? Bak. Kalp kırarım. Soru 87. Hocam PlayStation 4'üm var, bu oyunu alayım mı? Bak bu mantıklı bir soru. Şimdi al alma ikisi arasında kararsızım. Aslında oyunun ambiyansı çok güzel. Bak hakkını vereyim oyunun. Atmosfer çok güzel. Ortamlar çok güzel. PlayStation 3'te geliştirilen bir oyundu. Bu bayağı 10 yıldır geliştiriyor ya. Yapımcı firma çıkaramadı. Bayağı aksilik falan oldu. PlayStation 4'e sarkıttılar falan. Ama grafikler hiç PlayStation 3'müş falan değil yani. Bayağı sağlam grafikleri var. Fakat 10 yıldır geliştirilmesinden kaynaklı bir teknik sıkıntısı olduğunu söyleyeyim. İnanılmaz FPS düşüşleri var oyunda. İnanılmaz. Yani açık alanda 25-30 FPS arası alıyorum. 60 FPS hak getire. Kapalı alanda bazen 25'e düşebiliyorum. Ama bazı açık alanlarda özellikle çok fazla şeyin olmaya başladığı dönemlerde 20 FPS'ye kadar düştü. Bayağı kare kare izledim. Hatta bir yerde 15 FPS falan gördüm. Bir yerde oldu ama ben 10-15 FPS gördüm yani. Hani bu büyük bir sıkıntı. PlayStation 4 Pro'da test edeceğim. Büyük ihtimalle Pro'da öyle değil. Bu da beni sinirlendiren başka bir konu. Hani Sony söz vermiştin? Hani FPS'lerde o kadar fark olmayacaktı? Bu oyun PlayStation 4'te bayağı bildiğin FPS problemli bir oyun. Yani teknik olarak bayağı facia. Yani oyunda bug yok ama bu FPS'lerle herkes benim gibi dayanmaz yani oyuna. Soru 93. Hocam bu oyunun türü ne ya? En önemli konuya cevap vermedim. Videolardan anlamışsınızdır belki ama bu oyun puzzle bulmaca. Puzzle'la bulmaca aynı şey lan. Çok saçma oldu. Bu oyun puzzle platform. Yani bulmaca platform. Platforma odaklı bulmacalar var. Bulmacaların iyi ve kötü yanını hemen söyleyeyim. İyi yanlarından bir tanesi bulmacalar hakikaten zeka isteyen şeyler olabiliyor ve hoşunuza gidiyor çözdüğünüz zaman. Ana ben zekiymişim lan diyorsunuz. Halbuki değilsiniz. Yani ben değilmişim. Onu fark ettim. Çünkü bayağı uğraştığım ve mal gibi sonradan 2 saat sonra bulduğum şeyler oldu yani. Fakat mekan olarak sizi böyle şu mekandaki şu kolu çektiğin zaman bu mekandaki bunu yap tarzı bulmacalar değil. Hani böyle 3-5 mekanı kombine ederek yaptığınız bulmacalardan ziyade o mekanın içerisinde çözdüğünüz bulmacalar odaklı, bulmaca odaklı oyun. Bu da güzel bir şey çünkü o hayvanı peşinizden sürüklemek, hayvan demek istemiyorum, adıyla hitap etmek istiyorum. Trico'yu peşinizden sürüklemek zor oluyor. Yani ama Bir şekilde zaman zaman tempo aksatılacak kadar ağır bulmacalarla karşılaşıyorsunuz. Zaman zamansa basitçe çözebildiğiniz ve zevk aldığınız bulmacalarla karşılaşıyorsunuz. Bu tamamıyla bulmaca türüne ne kadar yatkın olduğunuzla veya ne kadar bulmacayı sevdiğinizle alakalı. Eğer aksiyon arayan bir oyuncuysanız bu oyundan uzak durun. Bu oyun çünkü aksiyon değil. Bu oyun hikayesini puzzle ve platform üzerine anlatan bir oyun kardeşim. Bu kadar basit. Artık son soruyla bitiriyorum. Ne?
Puzzle mı bulmaca mı lan?
Puzzle, platform, puzzle'la bulmaca ikisi de aynı şey.
<laughs> İkisinden öyle.
Sana ne oluyor ya?
Yorum yapamaz mıyım?
Yapamazsın, çek kadın. Sonuç. Bu oyuna benim puanım, şu an bitirmedim oyunu da. Biliyorsunuz ki yarım yamalak inceleme yapmayı çok severim. Bitirdiğim zaman full incelemesini de yapacağım. Yeni yerde. Ne gülüyorsun lan?
<laughs>
Kızım gülmeden çek. Bu nedir ya? Rol çalıyor.
Tamam.
Ama yarım incelemeyle şu an 7,5 veriyorum. Hikaye güzel, atmosfer güzel fakat oynanış Ico ve Shadow of the Colossus'a göre çok daha zayıf bana sorarsanız. Akmıyor. Oyunda akıcılık problemleri var. Önceki oyunlarda da böyle pata pata gidemiyordunuz ama en azından hakimdiniz. Sizin kontrolünüzde olaylar gelişiyordu. Burada Trico çok sevimli ve çok güzel bir karakter olsa bile onun bazı şeyleri yapmasını beklemeniz ve yapmadığı zaman ulan acaba hayvan istemediği için mi yapmıyor yoksa yanlış bir şey mi yapıyorum düşüncesi sizi böyle gereksiz yere bir oyundan soğutuyor yani. Ne?
Kediler gibi.
Ha, kediler gibi.
<laughs>
Eğer hayvan sevmiyorsanız bu oyun hakikaten çok hitap etmeyebilirsiniz ama hayvan seviyorsanız çok alakasız bir bakış açısı ama kesinlikle alın. Hikaye seviyorsanız kesinlikle alın. Atmosfere uyabilirsiniz yani. Oyun güzel, sağlam. Hikaye açısından, duygu açısından ama oynanış açısından bazı problemleri var. Belki bitirdiğimde farklı hissedebilirim. Belki farklı hissedebilirim. Şu an düşüncelerim bunlar kardeşim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kapat kadın. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.